Arkadaşlar Furkan bitirdi. Ben çok az kaldı. Neyse şarjım az, kapanırsa benden yani şey yapmayın. Ne yapmayın ben de bilmiyorum. Olmadı. Olmadı. Arkadaşlar aslında biz bir kamera tokuş yaptık. <laughs> Kimse bilmesin bunu. Senden başka. Dünyanın en güzel kızını gösteriyorum. Hazır mısın? İyi izle. Şimdi bak bakalım kimmiş. Sen dünyanın en güzel kızısın. Yanında kardeşin, ablan veya abin varsa siz. Ve erkeğisin. <laughs>
Tabakları değişti. Benim tabağım bitmişti, onun tabağı bitmemişti. Ben
O iyi kardeş olduğu için tabakları değişmişti. Aslında o benim tabağım. Çatalları da değiştirdik. Aslında bu. Ha yok, çatalları değiştirdik ya. Hadi hızlı ye biraz, video anlayacak. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Hani dokunduğum her şey yok oluyor videosu. Hemen Furkan'ın ya da benim kendi peçeteme dokunayım. Geri getireyim. Puding yedikten sonra Furkan'ın ağzını gösterelim. Aa yap. Yıkadın ama doğru. Dakika. Aa yap. Göremedik yine. Ay arkadaşlara bakın sararmış.
Durun durun. Tabakları değiştik.
Evet. <laughs>
Benim bitmişti, onun bitmemişti. Değil mi?
Evet, o benimkini de yedi yani.
O yüzden başkarma.
Ay. Doğru. Neyse. Sır. Arkadaşlar dokunduğum her şey yok oluyor. Durun ben suyumu getireyim. Su içeyim. Suyun yanına gidiyoruz. What? Bu benimkiydi. Hemen gücümü kapatayım. Kapattım. What? Hani kapatmıştım? Bir kapatayım hemen getireyim. What? Hayır what diyorum. Dedim tekrar deneyeyim. Nasıl? Kapattım. Oldu. Su içip geliyor.
Ne yapar?
İçtik.
Ne?
Arkadaşlar içtim.
Ne yapayım?
Furkan sakın değil. Ay.
Böyle puding, puding. Neydi o?
Arkadaşlarım. Sizleri <laughs> patlayacağım ya. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma like atmayı unutmayın ve paylaşmayı unutmayın ki sayımızı bilelim.
Dur. Bir kere işte böyle. Geri.
Bye. Part 2'ydi bu arada arkadaşlarım.
Evet.